Anne, sen ne yapıyorsun orada?
Güzel. Gelmiyor. Adaki min de bura işte yazmın. Anne, anne. Guyani. Tabii.
Hadi.
Be. Anne.
Epey de dört bakın bak.
E çe درست کشین مادی فران شم مادی شام دکن. کارم من یه درستیه.
Tamam söyleyeyim bak.
İşte seni götürüp Alman'ın hani seni götürüp Alman'ın ev verirsem gösteririm derim, bak bu çalışkan.
Tekine tekine ani ani. Canım sen benim canım.
Derim bak bu çalışkan, hep işlerini kendisi yapar.
Karate Tarım ki eki zangun de gerin بخونه سر کیف خکن.
Bir şey de
İşte ona göstereyim dedim. Bak
Hari ben oradan da çek onu göstersin, o bana beğensin.
diyeceğim, bak bizim bizimki çok çalışkan diyeceğim.
Tamam kuru kuru burada ne yapayım? Orada kendi süsleniyorum. Bir de boya çal bana. Bu kalon dileğe mi kendi? Yoksa kalon dileğe.
Hava tiki beskene.
Hari ten tişi deskene meri pire.
Ben o kadar bakayım abi ben o bas bir ben o sen onu bir yılan.
Ha, elə olacak oğlum.
Ava kani narek.
Haber daha bahsedimi beni.
Hayır nora hava beri çalam melikan beri af
Ben de
Şafa şurada ova kani
bu sen.
kuru kuru
mik.
O bak konuyor kala.
çıktım bir şöyle. Ay.
Da dram dram eşek ki dram.
Yine çıkar. Çıkar jına konuşmam bekle ben. Ben de.
Ben ki kuta verino
Amor.
Çe kurbanım çe işte bir denk çe bir denk.
Selam varsa söyle.
He?
Selam söylüyorsan söyle.
Selam söylüyorum hepsine. Ziya, Serpinaz,
Ne bu işte ben salah.
Zabite, Sultane, hepsine doya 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 gözlerinden öperim. Selam ederim. Belki cartı demirni deminni hatta ver deminni no.
Senin selamlarına bakarız o zaman.
Tabii bakar. Hatuni, Hüseyin.
Kazaları onu davşin da
Çık ke.
Ben de oradaki
padişahı
Çend tane kene.
Kivrama selam ederim.
Çend tane kene doya
şıpan.
Kime?
doya selam ederim.
Zabit Kivrama, Ziya Kivrama selam ederim.
Han davşin, davşin gel.
Var kim vardır burada? Cengiz Kivrama selam ederim.
Davşin getirdi.
Ellerinden öperim.
Cengiz'e hepsine hepsine. Komşulara, tanışlara kim varsa selam söylerim, gözlerinden öperim. Uş, lakin şu şey bir meçik ya.
Adem davşin, yere süperse.
Bira bira fırniş kahve iki kahve bira fırın.
Anne anne.
Ha.
Sen git oraya otursana.
Nereye?
Ne böyle hember bikşi, hember adapra hember
Oraya otur.
Valla ma perkese
bikşi.
Onu da çok çektim ben.
hat.
Çekiyorum hep.
Nana kadar kötüdüm.
E tamam daha halıyor bikşi. Yok ben sen
Nerede ne işi?
Ne?
İşte derdi bilmiyor. Lazımdı bir tek.
Ne dikem talebe sekini torni, Ferhadi Bey ben senin oğluyum.
Sandalye satırı.
E
Hani yani
Ne ne ne
nasıl?
senin bir tek torununum işte.
on tane ver bişoy.
Ha?
On tane ver bişoy.
Ha, tabii.
Bu.
Ben de kasilinin manav tekin.
Yani burada Ha?
Av geri peşin.
Sandalye. Torunu fakir ver terferim şu ki ki comi.
Hani senin bir tek torunun var.
İyi buyurun. Ha, bir tek torunum var.
O da benim.
Çok şükür bu güne şükür kurban olayım. Bundan sonra torunum bakıl oldu benim tam canımdan ciğerdendir. Hı.
Ha, kurbanı lavke kadibim, bak kurbanı deniz, denizin öpe öpe öpüyorum. Onun çulukundan pulukundan yerim. Kurban olayım ona.
E kacık, e kacık ne?
Ha. Hadi burada derket eder kurbanım kar. Aman peştik. Ya peştim gitti derttir. Ne de diyorum?
Evet ki ne de lük ne de yuttu.
Peşti bile. Kerk bize konuşup dedim. Ama ben
Gitmesin.
Kalera bir yani baş nabım ama.
Az rahatsız herkes. Az hemen bu
Bırak abi abi çelik kutuyor abi.
Telefon dört bina batı toyuna dert ondan. Ram düştekim perabı keşinin.
Haydi gel haydi gol kamen abi ne da terti.
Aba خالو تا غزال هوا اسمت ناس
Bir şuşa bidem hizmeti be kurban.
Hmm, aslıkım.
Naviyan to serati filmi oni.
Duçum cem ko.
Ha?
هذا
Filmi roni.
Her her guam terini filmi kişi bidem.
هتنا خالو مخالم
Ne diyor?
Kane broşeş bidem mi?
Broşi. Ma broşi vederi.
Broşi bidem. Az harbe man kurban.
Broşi ve.
Kim ben?
Haydi.
Ben mi? Hamur.
Broşi
E.
Ben mi diyorsun?
vederi Nayla Hanım.
Ne burayı
Bana mı diyorsun?
Amın inşallah ana kurbanım.
Ya
Broşi belli olmaz belli. Ben bro. İkisi orada var, biri buraya getir. Hı. Ha odur.
Anana ya me yadına yadına.
Avya termeli.
Fakira fakir. Fakira kalayı.
Pakır.
هذا خالو خالو مخابو تبدا
Çatası.
Dayı. Yapsana.
Yaptık onu çoktan yaptık.
Hayır amca kuvvetli mi ben korktum?
Ne git çok gözü değil.
Hayır amca kuvvetli mi? Kuvvetli.
Nayla Hanım.
U V A
Bana görüntülü
İki.
He?
Cemde
He, harbi tutan kocağı dedim. Ayıptır ayıp. Şerm bikin.
Ama
Şerm bikin tu barımı ne yapıyor yani? Ama bir şey bilmiyor. Daha akıllı nokta.
Ya çift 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 dedim dedim.
Vay vay.
Ah.
Tapire senin kilon fazla geldi.
Dedim ki, tabii.
He. Sen oturduktan sonra orası çöktü.
Çöktü. Onlar bak çökmediler. Kavyan kuna haberani ani berani kalın keri. Kavdarız runan o cayeke baksana. Dedi resmin tati. Yani bana mevat kim kim çi. Içi ki hani artık çiye ne ne. Çiçin noksin der hayno.
Pijolu.
Ana bana yok.
Tiger
Davunu.
Ha?
Azin Bir sande.
Harika. Tiger ondan güçlü, karateye gidiyor.
Esasında ben güya ve gibi ya
Sen gel karate.
Bırak bırak.
vere vere geri
Ana katı buradan Naila Hanım. Ben olayım daha yeter babu.
Ha ha yanımda ha işte. Sen öte git sen.
Ah yanamını yaşa.
Hazreti görelim.
Yaşayasın.
Ha.
Kuvveti var benim.
Daydan yaşayasın.
Hava dakikada duvar gel ki bir hep tanıdım beni yakalasın. Tabi çaki naksini tumukandara.
Getir ki. Bu neydi ki şöyle yapsana.
Ha.
Hocam gola
Anne şimdi de ikiniz selam söyleyiniz.
go go gola terka mebevi kanı min tandı dedi.
Hadi yap yap.
Amca halas.
Batın desmet ben ne kadar. Tanıdım mı?
O nedir ki o yan, o yalnız kemik.
Ha. Çatı gibi.
Belki kemik değil belki.
Hey. Baba, baba.
Aşağı üstlü derelerini. Burayı burayı diyor. Yakınlaştırabiliyor musun öyle?
Çektim, yaklaştırdım ama o kadar değil yani, görükmüyor. Köprüleri güzel ha.
Güzel. Tatlı değil mi masallardaki gibi? Burası da Yugoslavya dağlarına benziyor. Hani Winnetou'yu çeviriyorlar ya. Şu eşeğe bak sen, şu eşeğe çeksene güzel. Eşek ya.
Hani gerçeklik ya.
<laughs> Bak karşı tarafta. Anırsana eşek.
Sen, sen onu, sana benzedi ha uzak.
Yok sana benziyor Semih. Sen öyle karasın. Playboylar gibi yanmış o da. <laughs> Senin gibi. Şu dereye baksana sen şu araya. Bizim köye doğru çek bak, bizim köye bak.
Bizim köyün daha burada gözüküyor.
Şu bizim bahçeleri çekersin. Semih günü de üzerinde yazılı mı?
Şimdi yazmadım ama yazarım.
Dün yazdın mı? Farkındaysan senin Türkçen gitgide düzeliyor. Onlara, onlara ver yine. Senin şu karşı tarafa da baksana senin şurası. Kimin elini öyle tutmuşsun abi? Kimin elini tuttun öyle? Kimin elini tutuyorsun? Kimin elini tutuyorsun? Kıskanıyorum ama.
Şu karşıyı da çeksene Semih.
Bunlar daha çok uzak.
Şu karşıya baksana güzel. Şu arkamızı. Tek mi var işte? Şimdi böyle köşe venge doğru al. Arkaya doğru.
Guck mal die Wege, die kommen auch drauf. Das sind richtige Wege, ey. Köşerengi biz geçtik, sen ne diyorsun kız?
Burası kırolar mı şimdi?
Kız köşerengi çoktan geçtik biz. Kaç sene her, her sene geliyorsun gene benden iyi bilmiyorsun.
Ne bileyim ki.
Nerede bunlar? Kırolar!
Kapat bunu. Kapat seni. Kapat seni. Tamam.
Kırolar!
Yaklaştır yeter. Benim ismim olsun. Sen kimin elini tutuyorsun öyle? Haltin mi? Olsun. Benden başka kimsenin elini tutamazsın. Bir de Sevim'in.
Saadet. Seni çağırdı, duydun mu?
Eşeğe çek eşeğe.
Eşeğe çektim seni çağırdı. Niye gitmedin?
Müsaade etmiyorum.
Beni çağırma, seni çağırdı.
Semih, Semih abini çağırdı değil mi?
He.
Diyor beni çek, beni çek diyor Semih.
Çek. Semih çekti zaten onu.
Gel.
Ben senin o teyzeni tanıyor muyum?
Ha.
Tanımıyor muyum?
Bunlar bu köyde duruyor.
Ha, öyle mi? Neyse. Affediyorum o zaman.
Ah ah. Rıfat abi ne kadar çirkin çıktın ha.
Hello bıyığına öcüleri benzemiş.
Selam.
Çek.
Aferin.
Aferin. <laughs>
Geldiğimizden beri çekiyor.
Kız seni çok özledim ha.
Yalan.
O telefon etmiş.
Vallahi.
Bugün gelmedi.
Şey çek. Annemi çek anneyi.
Zara ki.
Vallahi happy.
Ne yapacağız?
Sene, sene kadar şaka yapmıyor kimse benim.
Bir kez ben de bakayım. Sem abi.
Al seni. Çekiyor ama ha.
Özlem gelmedi mi?
Nereye çevireceksin? Oraya çekelim.
Aha. Eşeğin orası.
Eşeğe mi çekiyorsun?
He.
Onlar yarın geliyor.
Ben tamam dur şu, şu eşekleri de çekeyim.
Hadi Semih yeter. Özlemler mi? Bugün gelecek gibi götürmedik. Onlar gelirse biz eğlenemeyiz ki evde.
Eşeğin götünü çek.
Bakıp da gülesin.
Ama bize bir kaset gönderirsin.
<laughs>
Gönderirim. Kopya yaparım.
Vallahi ben göndermiyorum.
Cuma.
Onu bilmem.
Ağlarım.
Semih diyorlar.
Sen bir çek gönder kurbanı. Böyle bizim evde çektiğini, orada burada çektiğini, he mi?
Aha beni böyle çek.
Yeter mi o kadar yoksa biraz daha yaklaştırayım mı?
Yeter yeter, yaklaştırma.
Tamam.
Yeter, uzakta daha güzel oluyor. Ya.
Zaten seni çekmiyorum.
Sonra beni yakına çekersin, bana aşık olursun orada.
Uy. Kız seni çektim, film bozuldu, attım çöpe.
Bakarsın bakarsın. Öyleyse çıkacağım ben de.
Semih.
<laughs> Bak kafası araba kullanıyor ya.
Ne?
He, uyanık bak. <laughs>
Evet. Ne biçim yapıyor?
O, o günkü çocuk değil mi?
He, o iki çocuk işte.
Ha, tamam yeter Semih.
Sili.
Hadi binin. Hadi öpüşün binin.
Hadi Semih.